Çalıyorum ya.
O ne lan?
Ayıptır günahtır be abi. Benim gibi emekçi insanlara böyle bir şey yapılması. Şey olduğu için özel yaptırdık.
Çok para vermiştir ona. <laughs>
Ha, sana burada satayım bu bozuk tankı. Ben kendim güzel bir şey alayım ya.
<laughs>
İsmail abi gel sana bir IS daha vereyim. Sen
Su ver bana su.
su mu vereyim? Su verin abimize. Ha, herife bak bak bak, insan kasabı çıktı ya.
Eriklim olsun abi.
Su yok, gazoz istiyorlar. Şey, gazoz verek diyorlar. İsmail abi gazoz mu istiyor?
O da
İsmail abi gazoz mu?
olur olur.
İsmail abi.
Bıraksana abi suyu şeyi.
İsmail abi boruma bak İsmail abi. İsmail abi. Bak boruya bak. Abi tokalaşıyorum seninle.
İsmail abi uyuyor.
İsmail abi uyuyor.
Alem adamsın ya. <laughs>
Abi ne yaptı? İsmail abi.
Bozdu şeyi ya. Aa,
Ya insene şu sudan Faruk.
Aa,
Allah'ım sen büyüksün.
Abi, selam veriyorum.
Son saniye bıraktı.
son saniye bıraktı.
Ya, suyu istiyorum.
E sana dedim ya su getirdim diye.
Sana dedim ya su getirdim diye.
<laughs> Kaybolmasın diye tutuyordum.
Ne yapan oğlum?
Ne yapalım oğlum?
Abi mikrofon şey kötü sekiyor senden İsmail abi.
Abi borumla selam veriyorum işte.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
4,5 geride. Faruk benimki sekmemesin.
Çok kötü sekiyor abi.
Abi bu boru neden bu kadar uzun ya?
Aynen. <laughs> Ama siyaseti karıştırma aman diyeyim. Katil.
Abi bu boru neden bu kadar uzun? Faruk abi.
Ne kadar uzun o kadar uzunluk yani.
<laughs>
<laughs> Bunun bir espri. Ha, tabii.
Herkesin payı kendine diyorsun yani abi, doğru mu? <laughs>
Şimdi Ekrem abi gibi şey yapmayayım ama şimdi şöyle bir durum var. Uzunluk ölçü birimi şu anda bu tank veya silahlar için hani daha uzun menzilli ve daha doğru, ne diyorlar ona? İsabetli atış için. Konu kayıyor, dikkat diyor. Anam. Siz siz olun. Araç, tank, tüfek, uçak bir şey kullanırken ağzınızı ayırıp telefona melefona sağa sola bakmayın. Lütfen siz de değerli oyuncu arkadaşlarım, lafa tutuyorsunuz şoförü.
Abi aşığım şu eskinin borusuna be.
<laughs> Allah sen büyüksün.
<laughs> Abi arkadaş olarak.
Geçti.
Aynen 3 kişiyiz. Bir haftada zor geldim ya.
O Faruk abi teşekkür ederim.
Rica ederim de çabuk bin de sık sen. Sen sık. Gir sık.
Abi tamam abi kızma abi.
8.
Niye lan? Ne olmuş ki karşıdaki kişi?
Buradan yayını izliyordur zaten, o gönderme yapıyorum ona.
Ha, vay, öyle üçkağıtçılık olmaz. O karaktersizlik olur ama. Hoş bir şey değil o.
Kaan ayıptır be. Yayını izliyorsan ayıp be yaptın. Söyleyeyim ben sana.
O olmaz o. Özellikle ben daha önceki yayında bahsetmiştim. Hoş bir şey değil o ya.
Evet Norman öldü abi. Yayına bakarken arkadaşımız bizi görmedi ve öldü.
Rambo var.
<laughs>
Ben ya onun bir çözümü var. Ben naklen vermem. Bir dakika gecikmeli veririm. Ama o tarz bir şey gerek yok yani. Naklen canlı canlı veriyorum. Saniye saniye.
Abi Ceset abiye ne yaptılar? Aa ki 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 ki. Aa!
Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun?
Abi öldürüyorlardı beni, çok korktum. Kusura bakma. Abi ne yapıyorsun abi? Ceset abi.
Adam harbiden ceset oldu lan. Konuşmuyor.
Senin adın neydi? Ben unutuyorum ya. Kusura bakma.
İsmail kardeşim.
Pardon İsmail abi, unutuyorum arada adını. Ceset diyorum sana.
Unutma Ufuk.
Sıkıntı yok kardeşim.
19 yaşında Alzheimer mı oldum be kardeşim be?
Yok abi ya. Yok yok. Azrail Allah korusun <laughs> abi.
Ne? Ne? Galebe mi?
Allah korusun abi.
Allah'ım.
Evet abi bak Norman'ı gördüm abi. Tiger ikisini almış geliyor. Ghost diyor. <laughs> Bak bak abi Ghost'umuza bakar mısınız be? 40 yılın başı yayıncı izledim. Böyle Ghost ama görmedim.
Allah'ın belası. Bir de sıkıyorum, sekmiyor mu? Tüm şeyi. İstemem yan cebime koy der gibi gidiyor. Mermiye bir bak.
Geliyorum sizin yanınıza hemen. Ölmeyin.
Ölüm Allah'ın emri de işte.
Faruk abi bir tane Jack, bir tane Neo, Aus FH. Bu kadar abi, bir Jack, bir Aus FH. Uf. Ne oluyor?
Lan lan lan. Beni ramboluyorlar. Bıktım ya.
Abi bak Norman işte abi. Ghostçu Norman'ımız gelmiş ya.
Ah be.
Hadi hadi İsmail abi hadi. Birlikten kuvvet doğar hadi abi. Yapabiliriz bu işi.
Beyler 3-4 tank sıkıyor. 2 tank kaldı şu anda. Biri düştü, sıra öbüründe.
Hadi İsmail abi aman abi.
Abanıyorum kardeşim, rahat ol sen.
Abi yine anahtarı kırıldı ne ya öyle. Faruk abi kurtardık seni. Devam et.
Devam ediyorum.
Üf.
Evet.
Çok iyi.
Şimdi başkası geldi.
Faruk abi istersen sen bir sol yap, önünü dön abi istersen. Aynen aynen. Tamam. İlker sen de bence Faruk abinin arkasına yanaş, hep beraber şey yapalım. İş yapmaz o o kadar uzaktan. Sen bilirsin abi.
Yok.
İyi mi o? Bana sık.
Arkadaş bu Jack ne kadar sağlam bir Jack ya. Ölmedi be.
Sondaki de var.
Boyuna vuruyorum ya.
Aa, tamircisi var. Şanzıman iki kere gitti.
Mermim bitmiş pardon. Aa boşa sıktım.
Dayan Faruk'cum, arkandayız.
Dayanayım de abi. Sıka sıka diş mi kaldı be? Nereden sıkıyorum? Nereden sıkıyorum?
Fazla sıkma, dişlerin kırılacak.
Kemal Sunal şey diyor ya, şeker çuvalını sırtlıyor o. Sakar Şakir filminde. Ulan fazla zorlama fıtık olacaksın diyor.
Faruk abi 120 DP oldu abi. Dayan.
Oğlum mermim bitti. Ne yapayım?
Dayan Faruk abi. 200 DP'ye dayan yaparım ben bunu.
İkisi de mi gitti?
Yok biri komple bitti, 20 son şey kaldı da.
Abo.
Bunlar
Faruk abi asar al abi. Tamam tamam 200'e çıkaracağım.
Aa, oyun bitiyor.
Abi 150 DP oldu.
hayda ıskaladım.
150 DP. 200 skor abi. 200 SS alırım.
Hayır bitmesin bitmesin vurun.
Rambo geliyor.
Norman'dır abi. Hoş geldin Norman.
Ha şu aracı düzgün. <laughs> Paletalarını taşa getiriyor, hep hareket edemiyor araç. Aynen ya. Var bir sakarlık bende ya. Beceremiyorum bir türlü ya şu araç işini. Ne kadar uğraştıysam hep boş. Heh. Bu ne lan? Kim sıkıyor lan? Burada adam var. Göremedim adamı. Yemin olsun adamı göremiyorum. Aynen be. Tövbeli tüfek. La aslında öyle isim mi yazsam ya? O ne? Jip geldi. Ulan deli manyak. La durdurun şu jipi lan. Bizim planımızı...
Bana doğru gel, hadi gidelim. Jeep var bende. Biz de gidelim.
Neredesin? Hemen yola çıkıyorum. Sür sür sür.
O üç sonra elbet gelecekler ya.
Mayına falan basma da. Oh. Adam hoplaya zıplaya güzel sürüyor be. Sen şoför ol ya.